Merhaba, ben Doktor Tayfun Türkaslan. Çene ve elmacık bölgeleri yüzümüze önemli estetik katkıları olan bölgelerdir. Bu bölgede yapılan değişiklikler yüzünüzde çok iyi neticeler verebilmektedir. Bugün Batı toplumlarında yüksek yerleşimli ve çıkık elmacık kemikleri adeta güzelliğin sembolüdür. Etrafımızda elmacık ve çene ucunda sıkıntıları olan insanlara yapılan bir takım dolgu işlemlerinin nasıl başarısız olduğunu hep birlikte görmekteyiz. Bu tip olgularda öncelikle elmacık kemiklerinin belirginleştirilmesi, çene ucunun daha düzgün hale getirilmesi gerekmektedir. Elmacık bölgesi ya endoskopik olarak ya da o bölgenin kendi yağınızla ya da sentetik dolgu maddeleriyle doldurulmasıyla büyüterek sağlanabilir. Çene ucu erkeklerde gücün, kuvvetin timsali şeklindedir. Eğer siz de bu bölgelerinizle ilgili değişimleri ve sonuçları merak ediyorsanız estetikport nokta com sitesini inceleyebilirsiniz.